Kardeşin nerede?
Orada kilitli.
Nerede kilit? Eyvah Emir. Anneciğim sen burada kilitli mi kaldın Emir?
Ya bak.
Efe ne yapacağız?
Açılmıyor.
Emir açılmıyor annem. Burada kilitli kalmışsın sen.
Anne, anne.
Dur ama abi çözüm bulacak. Efe ne yapalım biliyor musun? Polis çağıralım hemen. Koş. Polis gelsin hemen. Hadi koş çabuk arabaya bin, polisi çağır hemen. Koş. Heh. Polis geldi.
Yardım edin.
Polis bey merhaba. Bakın biz buradan şey çıkarım. Aa, polis açtı. Kilidi açtı polis. Yaşasın Emir. Oley.
Aa, polis kardeşim.
Polis kurtardı Emir'i.
Polis kardeş.
Anne polis seni kurtardı. Bak artık burada kilitli değilsin. Mutlu değil misin?
Anne.
Neden anneciğim, ne oldu? Polis bey hala mutlu değil ama. Emir neden mutlu değil?
Üstüne kapıyı.
Kapıyı kapatın diyor. Belki ondandır.
Ben işe gidiyorum.
Sen işe mi gidiyorsun? Tamam annem, git sen işe. Para kazanıp gel, tamam mı?
Ben polis memurluğuna gidiyorum.
Tamam sen de oraya. Ne oldu? Sen de mi çıkmak istiyorsun? Eyvah gene kilitli kaldılar.
Bankadaki para bitmiş.
Bankadaki para mı bitmiş? Uf, annem.
Bir de banka kapanmış üstüne.
Hafta sonu ya, ondan kapanmıştır bence. Polis bey. Polis bey şapkanızı geri takın. Heh. Siz suçluları yakalayacaksınız. Dikkat edin, tamam mı? Efe gel sen, Emir gel sen de buradan çık artık. Çık anneciğim gel. Buraya suçluları koyacak polis. Heh, gel çık bakalım. Hapishane burası. Hapishanede suçlular kalacak. Heh, kapatıyorum. Burası çok iyi. Burası suçluların yeri. Heh. Aa, Efe de işten dönüyor. Ayda, aa, Efe misafirliğe.
Anne banka kapanmış.
Banka nerede?
Ben söyledim Efe'ye banka kapanmış. Banka kapanmış.
Polise sorun bir polise.
Polis söyledi zaten banka kapanmış üstüne bankadaki paramız bitmiş.
Ay.
Abi, anne.
Annem.
Para yatırayım diyeceğim banka kapalı.
Tüh. Efe ne yapacağız peki?
Bu kapatmış. Bu manyak. Ha.
Dur bekleyin bir dakika. Kaktüs Bey sen mi kapattın bankayı? Evet ben. Aa, Kaktüs Bey neden kapattınız? Efe ne yapıyorsun?
Derya teyze onlar hani söylüyor ya dediklerimizi. Hem onlar söylediklerimizi aklında kalıyormuş.
Ondan. Polis de geldi. Anladım.
O bizim dediklerimizi yapıyor.
Anneciğim kaktüsü o zaman burada bırakın, çıkmasın buradan.
Bırakın burada çıkmasın.
Hapis ediyorum.
Salonda şimdi yürüyün konuşalım bakalım sesimizi duyacak mı? Koşun. Rüya sen de yürü koş koş koş. Sen burada kal bekle geleceğiz biz şimdi kaktüs. Bak hala dans ediyor. Dur. Evet. Tamam gel sana da polis bey takayım.
Polis bey!
Heh.
Polis bey!
Şimdi konuşun bakalım.
Kırmızı arabada gel.
Konuş bakalım şimdi sesini duyacak mı kaktüs? Konuş girip bakacağım.
Kaktüs Bey!
Bekleyin hemen bakıyorum.
Kaktüs Bey! Kaktüs Bey!
Efe. Vallahi duyuyor.
Çekil bakayım.
Yemin ederim.
Işığı aç.
Duyuyor.
Çıkın siz.
Bak duyuyor ben sana.
Çıkın bir çıkın.
Bak bak, bak girin kapatın kapıyı ben konuşacağım şimdi. Kaktüs Bey. Kaktüs Bey. Duymuyor mu?
Çıkar mısınız? Bir çıkar mısınız?
Ben size en iyisi kapatayım siz burada kalın.